Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün başlıktan da anladığınız şekilde altı Nisan'a dikkat çekiyoruz. altı Nisan dikkat diye yüksek ihtimalle bir başlık gelmiş olur. Ee, bunun sebebi de şu arkadaşlar. altı Nisan'da Miami'de bir konferans olacak. Bitcoin konferansı. Bitcoin'in iki bin yirmi iki konferansı. Bu konferans daha önce de olmuştu. E, ardından altı Nisan'da bir daha yapalım demişlerdi. Şu an tekrardan yapacaklar altı Nisan'da. E, şimdi bu konferansın önemi şu arkadaşlar. Konferansa katılan insanların geneli e, dünya çapında işlem yapan, global çapta yani büyük yatırımcılar, para babaları, aynı zamanda da genç girişimciler. Bu sebepten bu adamlara siz blockchain anlattığınız için, bitcoin anlattığınız için e tabii ki ister istemez arkadaşlar bitcoin piyasasına, yani kripto piyasasına akan bir para olabilir. Hem de ciddi bir para olabilir. Çünkü on bin tane e, dünya üzerinde işlem yapan insandan bahsediyoruz. Bakın burası çok önemli. Bu sebepten zaten e, ciddi bir önem e, arz ediyorum ben bu tarihe. altı Nisan'a dikkat çekiyorum. Bunu da belirteyim. Şimdi gelelim diğer bir veriye. Bunu Glassnode yayınlamıştı. Glassnode'un verisine göre totalde yüz doksan üç mil-, milyon dolar e, kripto piyasasına girmiş. Bunun doksan sekiz milyon doları Bitcoin'e, seksen yedi milyon doları Sol'a, aynı şekilde on milyon doları da Ethereum'a girmiş arkadaşlar. Ki Solana'ya biz bu kadar parayı, paranın girdiğini şuradan anlıyoruz. Solana'nın grafiği, yani açıp direkt e, bakabilirsiniz ki biz de zaten Solana'dan e, ciddi şekilde bahsediyorduk. Ne diyorduk Solana için? E, iki tabii üç video öncesine bakarsanız net bir şekilde şunu dediğimizi görürsünüz. Yani en beğendiğimiz beş coin'den birisi e, ki görüyorsunuz ya fiyatı da ciddi şekilde seksen dolardan yüz otuz beş dolara kadar e, bu düşüş sırasında gelmiş. Bunu da belirteyim. E, bu sebepten hani verinin doğruluğu da aslında bize grafikte yansıyor. Diğer bir verimiz bu yine Bitcoin balina analizi. Daha demin gösterdiğim veri gibi. E, şimdi şöyle, Binance'in en iyi traderlarının arkadaşlar long ve short oranları gösterilmiş. Aynı şekilde long ve short pozisyonları gösterilmiş. Şu an long ve short hesaplarına baktığımız zaman şunu görüyoruz arkadaşlar. bir nokta altı yani yüksek bir oranda long pozisyon hakim. Aynı şekilde pozisyonlara baktığım zaman da yüzde bir nokta sıfır dokuzda yine long'un hakim olduğunu görüyoruz. Yani arkadaşlar insanlar genel olarak longluyor, bundan bahsedeyim. Ee, şimdi videoya teknik analize başlamayacağım. Çünkü gözüme çarpan ciddi bir benzerlik var. Yani gerçi yine teknik analiz altında geçecek ama bence teknik analizden çok çok daha önemli. Ee, şimdi Bitcoin'in X isterseniz arkadaşlar şöyle bir Bybit grafiğini açalım. Bu temiz mi diye. Evet, hemen hemen temiz. E şimdi de altının grafiğini açacağım. Ee, burada arkadaşlar bir şeyi fark etmenizi istiyorum. Bir dakika, şu altın grafiğini bir ki şey yapalım. Gör-, görünmez yapalım. E şimdi arkadaşlar bu altının grafiği ve altınla Bitcoin grafiğinin çok büyük bir benzerliği var. Bakın bir dakika, şunu şöyle bir tekrardan kapatalım. İsterseniz şu mouse'umu izleyin arkadaşlar. Bakın Bitcoin, pardon altın grafiği görüyorsunuz aşağı yönlü inmiş. Bakın burada bir ikili dip çizmiş. Tekrardan burada keza bir ikili dip. Şu uzun pencerede de bakabiliriz buna, ikili dip. Aslında buradan önce de mesela çok ciddi bir düşüş yaşamış.
Bir dakika. Ya şuradan baktıysanız arkadaşlar ciddi bir düşüş yaşıyor. Burada birazcık akümüle oluyor. Şurada ikili dip yapıyor ve fiyat çok güçlü bir şekilde yükseliyor. Ki fiyatın yükselmeden öncesine de bakarsanız arkadaşlar ikili dibi kırdıktan sonra e, buradaki akümüle alanında fiyat birazcık yatay gidiyor. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi Bitcoin inceliyoruz. Bitcoin'de de şu var arkadaşlar, bakın ikili dip kırılmış, ikili dip oluşmuş. Burada uzun bir düşüşün ardından ikili dip oluşmuş ve ardından bakın burada akümüle alanında, şu gösterdiğim akümüle alanında e, fark ettiyseniz arkadaşlar fiyat yatay gitmiş. Ardından da e, altında ne olmuş diye bakıyorum. Altında bu akümüle alanı devam ettikten sonra bakın şurada fiyat hızlı hızlı yukarı yönlü çıkmış ve fiyat arkadaşlar e, bin sekiz yüz doksan seviyesinden iki bin yetmiş beş seviyesine kadar uçmuş. Bunu da görüyoruz. E, bu sebepten hani bu grafiğin aynısı Bitcoin'de olabilir mi derseniz bana kalırsa olabilir. Yani ben böyle bir ihtimali e, hor görmem, bana kalırsa olabilir. Ki zaten biliyorsunuz beni, ben burada bir retest olacağından, ardından buradaki akümülasyon alanının aşılacağından ve güçlü bir yükselişin gelebileceğinden bahsediyordum. Hızlı hızlı elli beş bin dolarlara kadar, hatta altmış iki bin dolarlara kadar çıkabiliriz. E, bunu belirtmek istiyorum. Tekrar tekrar belirtiyorum. Bunu da söyleyeyim. Burada da zaten dediğimi anlamışsınızdır. Yani bir geri çekilme oldu. Fiyat tekrardan yukarı yönlü çıkabilir. E, aynı şekilde altmış iki bin dolar olan hedefim de devam ediyor. Bunun da sebebi şu arkadaşlar. E, böyle bir harmonik formasyon. Bu harmonik formasyona göre daha oluşmamış bir harmonik formasyon. Yani şimdiden altmış iki bin beş yüze geleceğiz ve düşeceğiz demem e, doğru olmaz tabii ki. Ama e, buradan bakınca arkadaşlar şu akümüle alanının aşılmasıyla yukarı yönlü gitmemiz e, aslında pek tesadüf olmaz. Gerçekten yukarı yönlü gidebiliriz ve böyle bir olay olduğu zaman da, da bu paternimiz gerçekleşmiş oluyor. altmış iki bin beş yüz diye adlandırdığımız bu seviyeden bir düzeltme gelebilir. Şimdi isterseniz bir dominansa bakalım. Dominansa baktığımız zaman dominansın aşağı yönlü indiğini görüyoruz. Bu da aslında bize şunu söylüyor. Eğer olur da bir Bitcoin boğası yaşarsak altcoin'ler bu boğanın keyfini güzel çıkartacak. Çünkü Bitcoin çıkarken bir de Bitcoin dominans düşerse siz altcoin'lerin fiyatını o zaman seyredin. <laughs> Yani sadece bu kadar demek istiyorum. Aynı zamanda Ethereum, yani altcoin'in babası diye talip, ta, tabir ettiğimiz bir coin biliyorsunuz yakım oranına girdi ve deflasyon başlayacak o coin'de. Bu sebepten arkadaşlar ben orada da, yani Ethereum'da da benzer bir hikayeyi görüyorum. Bitcoin'den ciddi bir rol çalacak diye düşünüyorum. E bu da tabii ki dominansın aşağı yönlü düşmesine sebep olacaktır. E, bunu da belirteyim. E, son olarak şöyle bir baktığım zaman arkadaşlar Bitcoin'i inceledik, dominansı inceledik. E, bir de son olarak tekrardan e, Bitcoin'de gözüme çarpan bir grafiği sizlere göstermek istiyorum. Ardından videoyu kapatacağım. Şimdi Bitcoin'de bazı arkadaşlar şunu söylüyor bana özellikle. E, biz neden yukarı yönlü çıkamıyoruz? Yani neden burada takılı kaldık? E, diyen birçok insan var. Ben bunu çevremde de görüyorum. E, şimdi arkadaşlar bunun olma sebebi şu. Ee, bakın şuraya dikkat edin lütfen. kırk yedi bin yedi yüz, kırk yedi bin sekiz yüz, aynı zamanda kırk beş bin beş yüz aralığı. Bakın hatta çizeyim ben orayı en iyisi. Şura.
Yani şuradan bahsediyorum. Bakın burada fark ettiyseniz arkadaşlar, keza şurada da bakın. E, fiyat zaten uzun süre direnç olarak çalışmış. Yani bu bölge uzun süre direnç olarak çalışmış. Keza altımız da destek olarak çalışmış. Yani bu sebepten buraya akümüle alanı diyoruz. Bakın şurası ya da şuralar bakın. Buraya akümüle alanı diyoruz ve akümüle alanlar arkadaşlar aşılması zor bölgeler. Bu sebepten zaten burada bu kadar oyalanıyoruz. Ama olur da akümüle alanını aşabilirsek yukarı yönlü hareketin güçlü geleceğini de belirtmek istiyorum. Şimdi isterseniz sizlerin istediği coinleri inceleyelim. Ee, en çok yorumlarda Fil coin istendi. Ee, Fil coin'i şöyle bir açalım. E, dolar grafiği karşısında bir inceleyelim. File baktığım zaman ben şunu gördüm. Üstümüzden gelen bir direnç arkadaşlar yukarı yönlü kırılmış. E, ancak fiyat tepki vermemiş. Bunun da sebebi Bitcoin'in burada takılı kalması. Yani Bitcoin fiyat korelasyonuna girdi. Bu arada bu coin çok düşmüş. Yani bunu söyleyeyim. E, mesela yılbaşından öncesine oranla baktığımız zaman, hatta şuraya göre oranla baktığımız zaman böyle elli dört dolardan yirmi beş dolara kadar gerilemiş. Oradan geriye bakıyorum yüz dolardan buraya kadar gelmiş. Bir DeFi coin'i, bunu söyleyeyim. Yani altyapısı kötü bir coin değil. E, bu sebepten yukarı yönlü gitmesi muhtemel. E, ama bana şunu sorarsanız, yani bu boğa sezonunda eğer elimde nakit var bunu alır mıyım? E, ben bunu yerine o gösterdiğim beş coin'den birini alırdım. Ha, elimde fil coin var, ne yapayım? Bence bekle. Benim şahsi düşüncem bence bekle. Çünkü hani ne kadar güçlü indiyse o kadar güçlü çıkan bir coin zaten ki bunu şuradan da görebilirsiniz. Bakın Haziran'dan e, Temmuz'a kadar ciddi bir şekilde düşmüş. Yani hatta şu doksan bir dolardan otuz sekiz dolarlara kadar düşmüş. Ardından mesela yüz yirmi beş dolarlara kadar çıkmış bir coin'den bahsediyoruz. Aynı şekilde şurada ciddi bir rally yaşamış. <coughs> Ki piyasaya çıkış fiyatına baktığım zaman da da dört yüz otuz dolar. Ya bu sebepten aslında e, hani parlayabilir bir coin mi? Evet, parlayabilir bir coin. E, bunu tekrar tekrar söyleyeyim. İkinci olarak da incelemek istediğim coin şu arkadaşlar. E, Shiba Inu. Yani bu da sizden istenmiş iki videodur. Bir arkadaş istiyordu. E, Shiba Inu. Bunu inceleyebiliriz. S H I B. E, şimdi S H I B'de şöyle bir olay var biliyorsunuz. Bu bir şaka coin'i. Yani çıkmasında da aslında etkili olan şey Dogecoin. Neden? E, adamlar Dogecoin'in killer oldu. Yani Dogecoin katili diyor kendine. Amaçları o adamın Dogecoin'in tahtını sarsmak. M M anlamında, yani meme anlamında e, en çok market cap'e sahip coin olmak. Adamların amacı bu. Bunu bir ara başardılar ama pek tutunamadılar. Şu an Dogecoin'in altındalar. Ha, bana kalırsa Dogecoin mi Shiba mı? Ben arkadaşlar Doge değil Shiba derim. E, çünkü şöyle bir şey var. Bakın bu R C yirmi ağını kullanıyor. Dog, Dog ise Bitcoin'in ağını kullanıyor. Yani çok daha ağır. E, ve o work kanadını kullanıyor. Bu stake kanadını kullanıyor. Bu sebepten hani burada stake de edebiliyorsunuz Shiba'yı. E, bu da güzel. Burada da öne çıkıyor. E, ama şurada bir karışıklık var. Dogecoin'in, yani Dogecoin'in arkasında Elon Musk var. E, ve Elon Musk şundan bahsediyor. Yani ben Twitter gibi bir yer açabilirim. Burada da Do- Dogecoin'i kullanabilirim ya da araba satarken Dogecoin kullanacağım diyor. Shiba'da böyle bir şey yok. Yani Shiba'nın arkasında da evet destekçiler var. Shiba'nın arkasında da destekçiler var. Ama Dogecoin'inki kadar sağlam değil. E, bu sebepten ben şunu söyleyebiliyorum. Aynı zamanda S H I B'in şöyle bir avantajı var. Mesela S H I B'in e, toplam arzı bir katrilyon yanlış hatırlamıyorsam. Doge'un ise yok. Yani her dakika istisnasız on bin Doge basılır, basılır ve her geçen gün enflasyon vardır onda ama enflasyon da her geçen gün azalır. Zaten Elon Musk da bundan bahsediyor. E, o coin'i o yüzden sevdiğini söylüyor. Ve ben şu an ikisine kıyasladığım zaman, yani ikisini yan yana koyduğum zaman e, ne alırdım derseniz Ya da elimde olsaydı ne yapardım derseniz S H I B'i stake'e yatırırdım, beklerdim. Ya da Doge olsaydı yine beklerdim. Çünkü ciddi bir düşüş yaşamış yüksek ihtimalle e, bu ürünü alan arkadaş. Ama şunu da belirteyim. E, hani hangisi derseniz altyapı olarak, yani kağıt üzerinde destekçilerine bakmadan ben kesinlikle S H I B derim. Ya çünkü belli bir arzı var vesaire. Ama derseniz arkasındaki adamlara da bak, ondan sonra konuş. O zaman tabii ki Dogecoin S H I B'in önüne geçiyor. Yani Elon Musk dediğimiz adam bugün dünyanın en zengin adamlarından birisi. Hatta dönem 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 en zengin adam. Yani bu sebepten hani Doge demememiz birazcık saçma olur. Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.